Ya kızlar üzülmeyin. Adam ölmemiş değil mi?
Ya iyi de adam şikayette bulunmuş.
Ya görgü tanığı falan yok mu?
Yok, hiç kimse yok. Yani sokakta yalnızlarmış. Adam saldırınca kadın da haklı olarak kafasını patlatmış yani.
Mahkeme tarihi falan ne zamanmış?
Ya bilmiyoruz ki. O güne kadar hapiste kalacak işte.
Kızım sen niye bunların dibine oturdun? Hadi kalk başka yere gidelim.
Otur otur dinle bak neler öğrendim.
Gel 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 gel. Hop Allah. Ay. Aa. Benim takım niye basmıyorsunuz? Bassanıza ya.
Cenk!
Efendim?
Bir gelir misin?
Geleyim. Siz devam edin.
Ya senin annen avukattı değil mi?
Evet. Ne oldu ki?
Ya Meral'in annesi cezaevine girdi. Avukata ihtiyacı var. Ondan sordum.
Hadi ya. Ya çok üzüldüm. Şey, e, annem bugün evde. İstersen çıkışta bize gel, onunla konuşursun.
E, tamam tamam gelirim. Niye sırıtıyorsun sen?
<laughs> Ya, ne bileyim. Sen, sen böyle bize geliyorsun ya. Ya benim hoşuma gitti de. Tamam, e, ben maça döneyim. <laughs> Maça döneyim ben. At topu, at oğlum topu. Yavrucuğum at topu. Ama açsanıza ya.